İstanbul'dan Tarık, Mersin'den Seda, Antalya'dan Ahmet, Malatya'dan Nazife, Antep'ten Mehmet Ali, Hatay'dan Meliha, Ankara'dan Fatih ve daha nicesi. Kahve dükkanı sahibi olmak ve kendi için çalışmak hayaliyle yola çıkan iyi insanlar Good For You'ya katıldılar. Bugün dükkanlarımızı görenler soruyor. Nasıl bu kadar hızlı ve ekonomik olabiliyorsunuz? Şaşırman normal. Ancak soru yanlış. Doğrusu şu. Diğerleri neden bu kadar yavaş ve pahalı? Ödenemeyecek kiralara atılan imzalar, yüksek kuruluş masrafları, kötü planlama, yanlış modeller. Kısa sürede kapanan ve kirayı bile ödeyemeyen kafe ve restoranlar. Hayatı kararan girişimciler. Zarara uğrayan ve yasal sorunlarla uğraşan mal sahipleri. İşte Good For You bu çökmüş sistemi değiştirmek için geldi. Gelin birkaç adımda detaylandıralım. 1. Good For You dükkanlarında kira ödemek yok. Ciro'nun bir kısmını mal sahibine veriyoruz. Bir kısmını ise marka hakkı, ürün tedariği, iş geliştirme desteği, operasyon ve pazarlama karşılığında biz alıyoruz. Kazancın büyük çoğunluğu ise sana kalıyor. 2. Good For You dükkanı açmak gerçekten çok uygun bir bedele mal oluyor. Yatırım maliyetinin geri dönüşü 5 ay kadar kısa bir sürede gerçekleşiyor. Bizim dükkanlarımız yeni dünyalı. Her şey modüler, yalın ve pratik. Dükkanlarda yapısal tadilata girmiyoruz. İlk kez 24 saatte kurulabilen, yine bir günde taşınabilir bir dükkan hazırlıyoruz. Diyelim ki işler istediğin gibi gitmedi. Merak etme. Bağlayıcı bir kontratın yok. 2 hafta önceden haber vererek daha iyi bir yere sadece taşınma masrafıyla gidebilirsin. Ya da 2 sokak ötede karşına daha iyi bir fırsat çıktı. Hemen oraya geçebilirsin. 3. Bizde tek tip kahve var. Filtre kahve. Dükkanda ısıtma, soğutma ve pişirmek yok. Dolayısıyla maliyetleri de. Menümüzde çok sağlıklı atıştırmalıklar var. Karmaşadan uzak, sade ancak kazançlı bir yiyecek içecek seti seni bekliyor. Dördüncü adım, bizim işimizde dükkan senin, kasa sende. Dükkanda çalışan sensin. İşe başlarken şahıs şirketini kuruyor, kendi işinin patronu oluyorsun. Ve 5. Good For You aynı zamanda bir girişim okulu. Burada sözleşmeni imzaladıktan 24 saat sonra eğitimlere başlayacaksın. Alanının en iyileri sana girişimi, kahveyi, operasyonu ve müşteri ilişkilerini öğretecek. Ve elbette en önemli adımı, hayalindeki mağazayı nasıl bulacağını.
Önemli bir iki not. Good for You bir mahalle kahvesidir. Küçük ve samimi alanlara inanır. 50 metreyi aşmayan dükkanlarda faaliyettedir. Good for You'da franchise bedeli yoktur. Tek bir maliyet vardır ve bu bedele kahve makinesinden paspasa, Covid setinden mobilyalara kadar her şey dahildir. Dünyadaki tüm franchise modelleri dükkandan başta kar etmeye, bayisinden para kazanmaya çalışır. Bizde böyle değildir. Kahve dükkanının maliyetine kurulur. Good for You ancak sen para kazandığında kendi yüzdesinden para kazanır. Tek amacı cironu arttırmak ve seni kazanan kılmaktır. Aklında pek çok soru var eminiz. Rahat ol. Hepsi düşünüldü ve her soruya çoktan cevap verildi. Kendi hikayeni yazmaya hazırsan biz buradayız. Hadi başlayalım.